Fenerbahçe yılın bombasını patlatacak. Eski Galatasaraylı geliyor. Son dakika transfer haberi, Fenerbahçe, sezona flash hamlelerle girdi. Sarı lacivertli uzun süredir devam eden şampiyonluk hasretini sonlandırmak istiyor. Bunun için Kanarya transfer çalışmalarını sürdürüyor. Fenerbahçe, kadrosunu güçlendirmek için adım atarken, Galatasaraylıların bir dönem çok sevdiği o futbolcunun peşine düştü. İşte detaylar. Takvim'in haberine göre, Al Nassr'ın 2025'e kadar olan sözleşmesini feshetme kararı aldığı Ale Telles, menajerler tarafından Fenerbahçe'ye önerildi. 31 yaşındaki futbolcu, yıllık net 13 milyon euro kazanacağı bir kulüp arıyor. Sarı lacivertli kulübün Ferdi'den gelen parayla eli rahatlamış durumda. Brezilyalı futbolcunun kulüpsüz olması transfer iddialarını daha da güçlendiriyor. Ale Telles'in en büyük özelliği, top tekniği, sürati ve hücumu sevmesi. Geçen sezon Manchester United'dan transfer olduğu Al Nassr'da toplam 27 karşılaşmaya çıkan Ale Telles, 2 gol ve 4 asistlik performans sergiledi. Geçen sezon Manchester United'dan transfer olduğu Al Nassr'da toplam 27 karşılaşmaya çıkan Ale Telles, 2 gol ve 4 asistlik performans sergiledi. Bu sezonlarda 51 İlk 11 olmak üzere 57 maça çıkan Telles, bu karşılaşmalarda gol atabildi.